Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir daha video çekeceğiz. Bu sefer de Brawl Stars. Şey, önceki videolarda size bir kutu gibi bir şey önermiştim. Bir sürü ses geliyor. Kulak çınlıyor. Ee, yok. Heh. Neyse biz görevlerimizi yapalım. Bitirelim kasak. Dur, arkadaşımızı çağırdık. Çağırdık, bekliyoruz. Hadi seni yav. İnsan bir kabul eder. Yok, kabul etmiyor arkadaşlar. Ben de kendimi rahatsız etmeye alıp maça başlayayım. Bu arada arkadaşlar ben trambolin çıkarttım iki gün önce. Çok iyi bir şey. Bakın. Bakın suda çok şey gidiyor. Çok hızlı gibi. Aha da Byron. Bittik. Oğlum Byron ne ya? Byron'un vardı. Hesap çekilişi bugün arkadaşlar. Bugün hesap çekilişi yapacağım. Ee, ben hesap istiyorum diyenlere o hesabı vereceğim Byron'lu. Bu maçtan sonra o Byron'lu hesabı göstereceğim. Byron'u dokuz seviye bu arada benim. Bir de o abimin hesabı ama. Diğeri de Reşit'in hesabı. O yüzden biraz sıkıntı olabilir yani. Dur. Ne? Benim görevim ne zaman tamamlandı? He, yeni görevler gelince gitmiş. Yani. Bu arada Berk Muhammed şey video çekiyor. Enes Batur'u geçmemizi istiyor. Heh. Aha Tara. Arkadaş olmamı istiyor lan. Lan yürü gidin lan. O kutu benimdi. İkisi de. Ne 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 ne. <laughs> Adamı nasıl da kandırdım.
Hı? Adam nerede? Aha Santa Mike. Lan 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 lan. Huh. Lan. Lan. Gel buraya. Yaşlı dedeye karşı koyuyor adam. Lan. Lan. Oha.
Hasan Egemen, gel buraya. Kapat videonu.
Şey annem benden bir şey istedi de neyse. Reşit'i davet ettim. Yeah. Benim ha hasar vermem lazım. Bir de tamam. Uy. Oha. on yedi rütbe mi ya? Yuh. Yuh ama ya. Bize çakarım ağzını öyle işte ya. Üf. Ben dur neden yazayım? Neden video çekiyorum ben? Bir videom var. Kanalımın ismi Venüs. Bu arada benim Gale abim yirmi rütbe yapmış ya valla. Ne? Reşit Brawl Pass almış bakın. Al bayrak. Ben de aldım da. Bir türlü şu büyük kutuyu ve elması alamadım. Neyse.
Kan Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar daha fazlasını istiyorsanız beğen atın. Dislike atmayın. Dislike atarsanız kanalı kapatırım. Bay bay.